Seyahat ediyor. Gemiyle denizin ortasındayken ne oluyor?
Alabora.
Alabora oluyor gemi. Sonra diyorlar ki bizim içimizde bir günahkar var. Ondan dolayı gemi hareket etmiyor. Ne yapacağız? Kura çekeceğiz. Kime çıkarsa Yunus Aleyhisselam diyor tamam diyor. Bu benim. Üçüncüyü de çekiyorlar. Yine Yunus Aleyhisselam'a çıkıyor. Kura. Yunus Aleyhisselam diyor isterseniz üç değil üç yüz kere de çekseniz kura bana çıkacak. Rabbimden izin almadan ayrıldım burada. Ne oldu? Çıkıyor. Gemiden denize atıyorlar. Hemen bir balık yutuyor. Balık yutuyor. Yunus Aleyhisselam'ın gecenin karanlığı nerede? Balığın karnında alıyor, balık denizin dibine götürüyor. Kaç karanlık? Üç. Denizin dibi, denizin karanlığı, balığın karnı, gecenin karanlığı. Kurtulma ihtimali yok. Çünkü niye? Üç, üç karanlık birden. Dedik ya, hayatınız boyunca her zaman dört dörtlük bir hayat yaşamayacaksınız. Bazen hayatınızda inişler olacak, sıkıntılı, zorlu süreçler olacak. Ama siz Yunus olursanız, balığın karnında, gecenin karanlığı, denizin dibine de düşseniz, fenâdâ fi zulümâti, Yunus Aleyhisselam o karanlığın içerisine girince, yalnız kalınca denizin dibinde ne yaptı? En lâ ilahe illa ente subhanek. Dedi ki senden başka hiçbir güç yok. Subhanek, seni tenzih ediyorum. Her şeyi idare eden, her şeyi kontrol eden sensin. İnni muhakkak ki küntü ben oldum minez zalimin. Yanlış yapanlardan ben oldum. Senin hiçbir eksikliğin yok dedi. Kime diyor? En la ilahe. Allah Teala'ya buluyor. Ya Rabbi senden başka bir güç, bir dayanak yok. Sen her şeyin hakimisin diyor. Allah Teala onu ne kadar tutuyor abi? kırk gün balığın karnında, rivayette geçiyor. kırk gün denizin içinde balığın karnında kalıyor. kırk gün sonra sahile çıkıyor ve Yunus Aleyhisselam kurtuluyor. Allah Teala da diyor ki festecebnâ leh. Yunus balığın karnında dua ederken festecebnâ leh. Biz Yunus'a icabet ettik. Lehu ona. Çünkü niye? Önceden de Yunus Allah'a dua ediyordu.
Dua ediyor.
Balığın karnına, karanlığa, denizin dibine girdi diye yapmadı. Yunus zaten önceden de Allah diyordu. Cemal ne zaman diyormuş? Önceden. O sıkıntıya düşmeden önce Yunus Allah dediği için وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ. Allah Teala buyuruyor ki biz onu kurtardık. Biz onu o kederden, sıkıntıdan kurtardık. Çünkü Yunus o sıkıntıya düşmeden önce Allah dediği için sıkıntıya düştüğü zaman Allah onu sıkıntıda bırakmadı. Ne, devamına bakın abi. Devamı dehşet. Allah Teala buyuruyor ki ayetin sonu. Ve kezalike işte böyle nüncil müminin, Allah'a inanan, inandığı gibi yaşamaya çalışan insanları da biz kurtarırız.
Anladın mı? Yani herhangi her an düşebilir miyiz sıkıntıya? Düşeriz. Ama Yunus'u kurtaran Allah, aynı Allah bizim de Allah'ımız abi. Aynı Allah'a ibadet ediyoruz. Aynı Allah'a iman ediyoruz. Aynı Allah'a itaat ediyoruz. Anladın mı? Onun için düştüğümüz zaman hiçbir zaman yalnız kendimizi hissetmeyeceğiz. Ve kedâlike nuncil müminin. Yunus'u kurtardığımız gibi ona inanan, onun inandığı gibi yaşayan insanları da ne yapacağız? Kurtaracağız. Rabbim bizleri de devamlı arkadaşlar inanan kullarından olmayı nasip eylesin.